Artık mağazalarınızı SP-API bağlantısı olmadan Seller Running'e ekleyebilir ve yönetebilirsiniz. Mevcut mağazanızın entegrasyon türünü değiştirmek için profil logosuna tıklayıp entegrasyon linkine geçiş yapıyoruz. Entegrasyon türü seçimi sayfasında bizi iki seçenek karşılamakta. Bunlardan birisi API'siz entegrasyon, diğeri ise Amazon SP-API bağlantılı entegrasyon. Bu iki seçenek arasındaki farkları size anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere SellerRunning daha önce mağazalarınızı yönetirken SP-API bağlantısı kullanmaktaydı. Fakat artık size SP-API'ye ihtiyaç duymadan kullanım kolaylığı sunabileceğimiz API'siz entegrasyon hizmetimizi devreye aldık. Peki bu iki entegrasyon arasında ne gibi farklar var? Size bunu detaylı olarak anlatalım. Eğer mağazanızı Amazon SP-API bağlantısı gerçekleştirerek yönetmek istiyorsanız API'ye erişim sağlamak için güvenli kimlik doğrulama ve yetkilendirme mekanizması kullanılır. Ürün ekleme, güncelleme, silme, sipariş onaylama yani confirm işlemleri gibi tüm işlemler otomatik olarak gerçekleşir. Amazon'a bir dosya yüklemeniz ya da Amazon'dan bir dosya indirmeniz gerekmez. Envanter raporunuz otomatik olarak çekilir, siparişleriniz otomatik olarak onaylanır, ürün fiyat stok güncellemeleri ve diğer güncellemeler otomatik olarak gerçekleşir. API'siz entegrasyonda ise bu işlemleri API bağlantısı kullanmadan kendimiz yapmamız gerekir. API'siz entegrasyonda Seller Central panelinizde Seller Running'e herhangi bir yetki vermeniz gerekmez. Ürün ekleme, silme, güncelleme gibi işlemleri SellerRunning arka planda yine otomatik olarak gerçekleştirmekte, fakat bu değişikliklerin envanterinize yansıması için Amazon'a dosya yüklemeniz gerekmektedir. Ürün ekleme, silme ve güncelleme dosyalarınız SellerRunning tarafından otomatik olarak oluşturulur. Güncellenen envanter verilerinizi Seller Central'a yüklemeniz için Seller Running'den feed dosyasını indirmeniz ve Seller Central panelinize yüklemeniz yeterli olacaktır. Kargoya verilmiş ya da handling time sürenizin dolmasına 6 saat kadar kala confirm edilmesi gereken siparişler için otomatik feed dosyaları oluşturulur. Siparişlerinizi onaylamak yani confirm etmek için Seller Running'den indirdiğiniz bu feed dosyasını Seller Central'a yüklemeniz yeterli olacaktır. Siparişleriniz için oluşan feed dosyasını Seller Central panelinizden yüklediğinizde siparişleriniz otomatik olarak confirm edilecektir. API'siz entegrasyonda size gelen siparişler API bağlantısı olmadığı için Seller Running'e otomatik olarak aktarılmaz. Fakat gelen siparişleri Seller Running'e aktarmak son derece basit bir işlem. Gelen siparişleri Seller Running'e aktarmak için yapmamız gereken tek işlem Seller Central hesabımıza giriş yapıp Manage Order sayfasına gelmek ve eklentinin bize göstermiş olduğu Seller Running'e aktar butonuna bir kez tıklamak. Bu butona tıkladığımızda Seller Running'de olmayan siparişler otomatik olarak Seller Running'e aktarılacaktır. Daha sonrasında sipariş ver butonuna tıklayıp eklenti yardımıyla siparişlerinizi kolayca verebilirsiniz. Daha önce tamamlamış olduğunuz siparişlerin confirm işlemi için alıcı hesabınıza giriş yaparak Orders sayfasında eklentide çıkan kargo bilgilerini kontrol et butonuna tıklamanız yeterli olacaktır.
Bu butona tıkladığınızda Amazon tarafından kargoya verilen siparişlerinizin tracking bilgileri Seller Running'e aktarılacak ve size confirm işlemi için bir feed dosyası oluşacaktır. Oluşan bu feed dosyasını Seller Central paneline yüklediğimizde siparişlerimiz confirm edilecektir. Biraz sonra SellerRunning üzerinde oluşan feed dosyalarını indirmeyi ve Seller Central paneline yüklemeyi detaylı olarak anlatacağız. Aynı şekilde tamamlamış olduğunuz siparişler eğer teslim edilmişse Amazon.com alıcı hesabınızda Orders sayfasına gelerek eklentide çıkan teslimat durumlarını kontrol et butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Teslim edilen siparişleriniz Seller Running'de Delivered konumuna düşecek ve eğer bir feedback kampanyası oluşturmuşsanız feedback kampanyanız müşterinize otomatik olarak gönderilecektir. API'siz bağlantıda feedback aracı etkin olarak kullanılabilir. Bunun için ekstra bir işlem yapmanıza gerek bulunmamaktadır. API'siz bağlantıda SellerRunning Repricer aracı kullanılamaz. Fakat envanterinizdeki ürünlerin fiyatlandırılması ve Repricer işleminin yapılması için Seller Pricer ile entegrasyon mümkündür. Envanterini API bağlantısı olmadan kullanmak isteyen kullanıcılar ve aynı zamanda envanterindeki ürünlerin fiyatlarının Repricer ile fiyatlandırılmasını isteyen kullanıcılarımız Seller Pricer uygulamasına göz atabilir. API'siz bağlantıda Seller Running'in oluşturmuş olduğu feed dosyalarını veya Seller Central panelinizden indirmiş olduğunuz envanter raporunun Seller Running'e yüklenmesinin daha kolay ve otomatik bir hale getirmek için çalışmalarımız devam etmekte. Dosya yükleme ve indirme işlemlerini kısa bir zaman sonra çok daha kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Mevcut mağazalarımızın entegrasyon türünü bu şekilde değiştirebiliriz. Yeni bir mağaza eklediğimizde de yine aynı şekilde mağaza bilgilerini girdikten sonra entegrasyon türü seçimi yapmamız gerekmektedir. Seller Running'in envanterimizdeki ürünlerde ekleme, silme ve güncelleme işlemleriyle ilgili feed dosyası oluşturduğundan bahsetmiştik. Aynı şekilde confirm edilmesi gereken siparişlerimiz için de SellerRunning bize bir feed dosyası oluşturmakta. Şimdi hep beraber bu feed dosyalarını nasıl indirebileceğimizi ve Seller Central paneline nereden nasıl yükleyebileceğimizi görelim. Seller Running'in oluşturmuş olduğu bu feed dosyalarına ulaşmak için üst taraftaki menüden API'siz entegrasyon linkinin altında bulunan Feed güncelleme kuyruğu linkine tıklıyoruz. Feed güncelleme kuyruğu sayfasına geldiğimizde envanterimizde işlem gerektiren dosyaları görebiliriz. Örneğin bu mağazamızda envanterimizde 22 adet üründe bir değişim gerçekleşmiş. Bu 22 adet değişim içerisinde yeni eklediğimiz ürünler de yer alabilir, ürünlerin fiyat ve stok bilgileri de değişmiş olabilir ya da envanterimizden silinmek üzere eklenmiş olan bir ürün de olabilir. Bu değişikliği Amazon mağazamıza uygulamak için Feed güncelleme kuyruğunda yer alan envanter işlemleri bölümünün altındaki şimdi oluştur butonuna tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımızda 22 adet ürün için yükleyebileceğimiz bir feed dosyası oluşturacak SellerRunning. Bu feed dosyasını sayfanın hemen altında biraz aşağı indiğimizde görebiliriz. Hatta ben bu videoyu hazırlarken 5 adet ürünün daha güncellendiğini görebiliyorum. En son dosyayı indirdiğimde toplamda 27 adet üründe bir fiyat stok değişikliği veya silinme durumu ya da eklenme durumu gerçekleşmiş. Burada yapmam gereken tek işlem bu dosyayı önce bilgisayarıma indirmek.
Dosyayı bilgisayarımıza indirdikten sonra Seller Central paneline yüklememiz gerekmekte. Bunun için sol taraftaki menüden katalog bölümünün altında bulunan Add Product via Upload linkine tıklıyorum. Burada ikinci sekmede yer alan Upload Your Spreadsheet linkine tıklıyorum. Bu sekmeye geldikten sonra indirmiş olduğum dosyayı buraya sürükleyebilirim ya da burada Browse Files linkine tıklayarak bilgisayarımdan bu dosyayı seçebilirim. Eğer karşınıza bu şekilde bir hata çıkarsa bu hatayı göz ardı edebilirsiniz. Sağ taraftaki hata mesajı Amazon tarafından kaynaklanmakta fakat bu hata mesajı gelmesine rağmen dosyalar işlenmektedir. Son olarak en altta bulunan Upload File butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Confirm edilmesi gereken siparişler için Seller Running'in oluşturmuş olduğu feed dosyasını yine feed güncelleme kuyruğu sayfasında sipariş işlemleri altındaki butona tıklayarak indirebilirim. Şu anda 3 adet siparişimin confirm edilmesi gerektiğini SellerRunning bana burada bildirmekte. Zaten menüde üst tarafta API'siz entegrasyon menüsünün başında kırmızı noktayı görüyorum. Bu nokta bana indirmem gereken dosyaların olduğunu bildirmekte. Siparişler için de feed dosyasını indirelim. İndirmiş olduğum dosyayı hemen aşağıda görebilirim. Gördüğünüz gibi adet bölümünde 3 adet sipariş için Order Shipping Confirm türünde bir dosya oluşmuş. Bu dosyayı da indir butonuna tıklayarak bilgisayarıma indiriyorum. İndirmiş olduğumuz bu dosyayı Seller Central panelinde sol taraftaki menüye tıklayarak Orders altında bulunan Upload Order Related Files linkine tıklayarak yükleyebiliriz. Zaten elimizde Seller Running'in oluşturmuş olduğu bir dosya olduğu için direkt olarak ikinci seçenekteki Upload Your Shipping Confirmation File bölümünde yer alan Choose File butonuna tıklayarak bu dosyayı ekliyorum. Bu dosya içerisinde siparişlerimin confirm bilgisi yer alacaktır. Dosyayı seçtikten sonra Upload Now butonuna tıklamamız yeterli olacak. Eğer bu işlemi siz kendiniz manuel olarak yapıyorsanız Download Template butonuna tıklayarak Seller Central'ın, Amazon'un size daha önceden oluşturmuş olduğu boş template'i indirerek sipariş bilgilerinizi bu template'e kendiniz elinizle girerek aynı şekilde yükleme işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Fakat SellerRunning sizi bu zahmetten kurtarıp hangi siparişlerinizin confirm edilmesi gerekiyorsa bu siparişlerin tracking bilgilerini zaten bu dosyaya ekleyerek indirmenizi sağlıyor. Mağazamızı Seller Running'e ilk kez ekliyorsak ve mağazamızda hali hazırda ürünlerimiz mevcutsa bu ürünlerin Seller Running'e aktarılması için Seller Central panelinden envanter raporumuzu indirip Seller Running'e yüklememiz gerekmektedir. Bu işlem de oldukça çok basit. Mevcut envanterimizi Seller Running'e yüklemek için Seller Central paneline giriş yapıyoruz. Seller Central panelinde sol taraftaki menüden Reports bölümünün altında yer alan Inventory Reports linkine tıklıyoruz. Select Report Type bölümünde All Listing Report'u seçiyoruz. Bu bize tüm envanterimizi rapor olarak indirmemizi sağlayacaktır. Request Report butonuna tıklıyoruz ve Amazon'un bu dosyayı bizim için hazırlamasını bekliyoruz.
Sayfayı yenilediğimizde gördüğünüz gibi şu anda isteğimiz Amazon'a gönderilmiş, henüz işlenmemiş. Amazon bu isteğimizi işlediğinde ve tamamladığında sağ tarafta Download bölümünün altında indirebileceğimiz bir liste çıkacaktır. Daha önce oluşturmuş olduğumuz istekleri de hemen alt tarafta görebiliyoruz. Sayfayı tekrar yenileyelim. Evet, şu anda Amazon isteğimizi gerçekleştirmiş. Bu dosyayı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz dosyayı Seller Running'e yüklememiz gerekiyor. Seller Running'de API'siz entegrasyon menüsünün altında bulunan envanterinizi yükleyin linkine tıklıyoruz. İndirmiş olduğumuz bu dosyayı yüklemek istediğiniz raporu buraya bırakın alanına tıklayıp seçip yüklüyoruz. Yapmamız gereken işlem bu kadar. Bir süre sonra Seller Central panelimizde bulunan tüm envanterimiz Seller Running'e otomatik olarak aktarılmış olacaktır. Gördüğünüz gibi Seller Running'de API bağlantısı olmadan da envanterimizi yönetmek son derece basit. Hatta bu sayfaya yeni geldiğimde 7 tane üründe daha bir değişim olduğunu görüyorum. Bu değişimleri sürekli olarak görüp indirip Seller Central paneline yüklememiz yeterli olacaktır. Son olarak işlemlerinizi daha kolay hale getirebilmek için sağ tarafta gördüğünüz üzere eklenti ile otomasyon bölümünü şu an için geliştiriyoruz. Dosya indirme ve yükleme işlemlerinizi daha otomatik bir hale getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu bölümle ilgili güncellemelerimizi tamamladığımızda sizleri bilgilendiriyor olacağız.